Merhabalar. <laughs> Yine sizinle birlikteyim. Aileden anlattım. Çocukluğumuzda bizim en büyük eğlencemiz Atlas'tı. Yani arkadaşlarımızla, komşu çocuklarıyla bir araya geldiğimizde de evimizde de bayılırdık Atlas'tan oynamaya. Atlas'tan ülkelerin bayraklarını sorardık birbirimize bulunması için. Renklerini falan, şekillerini falan söyleyerek. Ya da fiziki, siyasi haritaları alır, onların üzerine şehirleri sorardık. Sonra dağlar, göller, nehirler, bunlar denizler, dünya atlasından falan. Bizim biricik eğlencemizdi bunlar. İnanın. Bir gün hiç unutmuyorum. Sanatçının bir tanesi Mustafa Yolaşan herhalde. Pazar programları yapardı TRT'de. Soru soruldu. İstanbul'un yeri gösterilmesi gerekiyor ve o hanım gösteremedi İstanbul'un yerini. İstanbul'da oturuyordu. Hani yaşı o zaman bayağı vardı. Hani işte o 29-30 yaşındadır o aralarda. Ve İstanbul'u bulamadı biliyor musunuz? Ve ben şöyle dedim yani insan oturduğu ilin nerede olduğuna bir kere olsun bakmaz mı? Öğrenmeye çalışmaz mı? <coughs> Affedersiniz. Bunları yapması gerekir dedim. Yani şimdi bazı bazı o hanım çıktığı zaman hayretler içindeyim. Mesela dikişini aileden biri dikişiyor, o giydiriyor. Çok bir şey bilmiyorum diyor. Bak bunların hiçbirisi benim için bağışlanmaz şeyler değil. Ama ülkende bir şehrinin olabildiği yeri bak. Haritada tam yerinden bahsetmiyorum. Bölgede bile tam yerinden bahsetmiyorum. Bilemiyorsa beni bu tedirgin ediyor. Sen yaşıyorsun ya. Benim kızımın öğretmeni vardı, coğrafya öğretmeni lisede. Şey diyormuş onlara. Size aslında ben bunu çok iyi anlatırım da ama siz meslek liselisiniz. Ya bunun anlamı ne yani? Meslek liselileri atıl değil ki bizde renk, cins, din, dil farkımız yok ki bizim.
Sonra dedim ki bir gün hocam böyle diyormuşsunuz siz dedim. Yarın o çocuklar okul bitince dedim, işleri olunca araba almayacaklar mı dedim. Ya da o harita onlara lazım olmayacak mı dedim. Gideceği şehirleri, yönleri, uzaklığını, yolları okumaları gerekmeyecek mi dedim. Siz dedim nasıl dersiniz derste ya dedim. Size anlatırım ama siz meslek liselisiniz diye dedim. Nasıl anlatılması gerekiyorsa bir öğrenciye dedim, onu anlatacaksınız. Haritada okumayı öğreteceksiniz, bulmayı, aramayı, her şeyi, ölçeği de hepsini öğreteceksiniz. Sizin vazifeniz bu dedim. Ama çocuklara hakaret eder gibi, siz geri zekalısınız der gibi dedim. Bunu söyleyemezsiniz dedim. Ya dedim bunu herkes söylüyor dedi. Evet, herkes söylüyordu. Çocuklar 12. sınıf okulda kurs açalım dediler mesela. Aileler çok cüzi bir miktar, yani 48 lira falandı herhalde. Yatırsın bankaya dediler okula aile birliğinin hesabına. Çocuklara kurs verilsin. Bak şimdi. Birinci sınıf geçmiş, ikinci sınıf geçmiş, üçüncü sınıf geçmiş, dördüncü sınıf geçmiş. Dördüncü sınıfta sınava girilecek. Akıllarına çocuklar gelmiş. Tamam. Hatta birkaç öğrenci velisi de hemen yatırmışlar parasını. Çünkü bir can kurtaran çocuklarına bir fayda olacak. Sonra sordum matematik öğretmenine. Geldiklerinde de sıfırmış. İkinci sınıfta da sıfırmış. Üçüncü sınıfta da sıfırmış. Yüzdelik oranı yani başarı %9 falan. Dedim ki o zaman şöyle yapmamız gerek. Dışarıdan başarılı öğretmenler bulmamız gerek. Öğrenciye bu ektiği yapabilecek. Yani bilgileri ekebilecek. Ki çocuklar başarılı olsunlar. Sonra aa dedi müdür hanım. Kulakları çınlasın. Ya dedi bunlara biz dedi ne yapacağız? Kendi okulumda öğretmen varken dışarıdan mı bulacağım dedi. Ben de dedim ki kusura bakmayın. Aynen o lafı kullandı. Meslek liseliler bunlar dedi. Ne olacak da dedi. Dışarıdan öğretmen mi bulacağım ben dedi. Öğretmenlerim varken dedi. Ben de dedim ki müdür hanım, bunu siz söyledikten sonra dedim başkasına bir şey sormam ben. Ama bu çocuklar dedim ilkokuldan itibaren dedim geliyorlar buraya. Üzerine %9 olduğuna göre üzerine dedim bir 10 tane çıkış bile olmamış. Yani bilgiyi eklemek, bilgiyi tazelemek. Çünkü 5. sınıfın tekrarıdır orta bir. Bunu bile dedim yapmamış öğretmenler ya. Bu çocuklara. Ne olacak 12. sınıfta verdiğinizde ne olacak? Bir de aynı öğretmenler verecek.
Kusura bakmayın vallahi ben dedim sizi bağışlayamayacağım. Bunun için dedim benim kasam kullanılacak, okul aile birliğinin kasası dedim. Benim kasam kullanılacaksa dedim öğretmenlerin ayrı yerlerden olması gerekir dedim. Çocukları başarıya götürmesi için dedim. Ve ben sizin dediğiniz gözle bakmıyorum bu çocuklara dedim. Hepsi ihtimamla yetiştirilecek çocuklar. Bildiğim bu dedim, eğitimse dedim. Ben dedim kusura bakmayın katılamayacağım dedim. Ayrı kasa açarsınız, yatırtırsınız ayrı şey. Ama ben okul aile birliği başkanıyım dedim. Sizinle hemfikir değilim dedim. Ve dolayısıyla kursu açmadık. Ve ben hakikaten incinmiştim. Sonra ilk seçildiğim yıl çocuklar pıt pıt atılıyor. Allah'ım bir bakıyorum babaanneler, dedeler geliyor. Çocukları okuldan attılar, okuldan attılar. İyi de ben burada neyim? Affedersin eşek başı mıyım? Telefon açtım başmüdür yardımcısına. Dedim ki böyle böyle Mehmet Bey siz disiplin kurulunu toplayıp toplayıp öğrencileri atıyormuşsunuz dedim. O nasıl bir hareket dedim. Orada okul aile birliği başkanı nerede? Ay Senan Hanım biz yıllardır dedi böyle yaparız dedi. Ama siz dedim yıllardır böyle yaparsınız ama o yıllardır yaptığınız kişiler bir Senan Hanım değil. Ben dedim bunu yeni yapmıyorum yani 15 senedir neredeyse yapıyorum. Usulüyle dedim çalışıyorum dedim. Nereye kadar görevi olduğunu bilirim. Ben sizinle hiç karşılaşmadım dedim. Hiç de hak vermiyorum size dedim. Buraya geliyorlar aileler. Ya çocuğu okuldan atmışlar ya çocuğu okuldan atmışlar dedim. Tamam dedi Senan Hanım bir daha sizi çağırırız dedi. Sonra artık çağırdılar, attıkları çocuklar, çocukların anneleri getirdiler, babaları getirdiler. Senan Hanım sen bizi velilerin karşısında mahcup düşüyorsun. Yo ben mahcup düşürmüyorum. Ben okul aile birliği başkanıyım. Bak okulla aileyi bütünleyen bir yerim ben. Yani bu arada da çocukları korurum. Haklarını korurum. Benim görevim bu. Siz bilirsiniz, bilmezsiniz, bilmem. Ama ben böyle çalışırım. Ondan sonra okul aile birliğinin görevlerini arkadaşlarıma, ekip arkadaşlarıma hep dağıttım. Okuyun. Eminim çoğu okumadılar. Çünkü görevlerin nereye kadar olduğunu bilmiyorlar. Bir gün okulda öğretmenler toplantı düzenlemişler. Ben de hemen toplantılardan boş odalara geçtim. Dedim ki Böyle böyle dedim. Sayın veliler, bak çocuklarınızı takip edin. Madem bunları okutacaksınız takip edin. Başarılı bulmadığınız öğretmenler olursa da dedim idareye bildirin. Değiştirebilirsiniz. Biz öğretmen değiştirmek istiyoruz. Çocuğumuza yetmiyor. Yaşanmadık şey değil. Ondan sonra hemen o baş müdür yardımcısı, Sinan Hanım siz ne yapıyorsunuz? Ne yaptınız içeride? Ne yapmışım? Böyle demiş. Öyle değil mi? Kuralların içinde yok mu? Yazmaz mı kuralların içinde dedim. Öğretmen değiştirebilirsiniz diye dedim. Ben bunu geldiğim okullarda defaatle denedim dedim. Öğretmen giriyor, formüllerin söylenişini bile bilmiyor. Bilgili çocuklar olunca da onlar da diyorlar ki hocamız daha onların nasıl telaffuz edildiğini bilmeden bize ifade ediyor ve bize yeterli değil diyorlar. Biz değiştirdik dedim. Hiç kimse de rahatsız olmadı. Bunların da hakkı. Çocuklar okuldan geldiğinden beri dedim, girdiğinden beri dedim, hiçbir bilgi artışı olmadıysa öğretmenler çok ehli keyif demek ki demektir dedim. Ve ben onların o haklarını aramaları gerektiğini dedim, hatırlatırım, kusura bakmayın. Bu benim suçum değil dedim. Sonra bir baktım bir gün biz basıyoruz soruları hepsinin ama fettan bir hanım var. O bastığı sorulardan oğlunun faydalanacağı şeyleri çalıyor okul aile birliğinden. Aman sonra abla ne olur özür dilerim bilmem. Kızım dedim deli misin? Her anne evladına soru mu çalacak? Niye geliyorlar o zaman eğitime dedim. Bastığımız sorulardan götürüyormuş oğluna hazır, hazır cevaplı. Zar oğlu veriyor. Oğlu da öyle okul şey yapacak, bitirecek. Fark edildiği zaman çok çirkin oldu. Sonra eski müdürümüz gitmişti. Yeni müdür geldi, müdür hanım. Müdür hanım dedim ben rahatsızlandım, ayrılacağım. Ama lütfen dedim fotokopi makinasını dedim hizmetlilere falan verin, çocuklarıyla bağlantısı olmayana dedim. Bak hanımlar cehaleti çok öteye götürdüler dedim. Hani ilkokul mezunu falan olunca dedim çok zorlarına gitmiyor yapılan yanlış dedim. Ama sanırım o müdür hanım da yani onlara hoş karşılamadı da o suçu işleyen hanım benden sonra bir dönem iki dönem sonra okul aile birliği başkanı olmuş, onu da duydum. Demek ki o hanımın da müdür hanımın da idareciliği çok mükemmel değildi maalesef.
Maalesef diyorum. Lütfen çocuklarınızı siz takip edin. Okul aile birliğine girin. Hatta en son benim okul aile birliğinde yeni maddeler eklenecekti. İstediğim şuydu. Okul aile birliğinde çalıştığı müddetçe okul aile birliğinin 9 üyesi sigorta edilsin. Hiç değilse hayatlarında sigortaları başlamış olsun ya da ilave edilsin. Çünkü bilfiil kızımın 6 yaşından beri ben okul aile birliklerindeyim. Ne ortaokulda bıraktım ne lisede bıraktım. Hatta üniversitede bile bırakmadım. Ama benim sağlıksızlığımı görünce öğrenci işlerinden kardeşlerim çok sağ olsun. Abla lütfen hiç rahatsız olma, ne istersen telefon etmen yeterli dediler bana. Yoksa orada da aynı çalışmalarıma devam edecektim. Yani benim 17-18 yılım sigortalı olsaydı belki şimdi benim o kadar çok açık sigorta açığım olmayacaktı demek istedim. Tamam, ben gönüllü yaptım zaten, ayrı şey. Umarım şimdiden sonra biraz daha duyarlı davranırlar. Ev hanımlarına ne kadar insafsızlık yaptıklarını görüyorsunuz herhalde. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.